Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu cep telefonumuzu kullanarak NFC yardımıyla temassız ödeme nasıl yapabiliriz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi diyelim ki bir kredi kartınız var ve markette artık kart göstermek istemiyorsunuz. Telefonunuzu uzatıp POS cihazına temassız bir şekilde ödeyip kurtulmak istiyorsunuz. Bunun için yapmanız gereken son derece basit. Android üzerinden anlatıyorum. iPhone'da da aşağı yukarı bu şekildedir. Hemen ayarlar bölümüne giriş yapıyoruz. Ayarlar bölümünde şu büyütece dokunup buraya NFC yazıyorum. Ve NFC ve temassız ödemeler diye bir sonuç çıktı. Buraya dokundum. Ve burada tekrar NFC ve temassız ödemelere geldiğimde benim telefonumda şu anda NFC'nin kapalı olduğunu görüyorum. Ve bunu hemen aktif hale getirdim. Aktif hale getirdikten sonra artık yapmamız gereken diğer işlem tamamen bankalarımızla alakalı ve bunun için de internet bankacılığı yani mobil bankacılığı kullanacağız. Ben bu video içerisinde Vakıfbank üzerinden anlatacağım ama sizler hangi bankaya sahipseniz aşağı yukarı aynı menülerden bu işlemi yapabilirsiniz. Vakıfbank'a giriş yapıyorum. Girdikten sonra bize lazım olan menü kartlar, yani kredi kartları menüsü. Tüm işlemler bölümünden kartlara geldim ve buradan da gördüğünüz gibi mobil temassız ödeme işlemleri diye bir sekme var. Buraya geliyorum. Ve buradan da kartı kullanıma açma kapama şeklinde bir bölüm var. Buraya dokundum. Şu anda benim kredi kartım mobil temassız ödeme için kapalı. Bunu aktif hale getiriyorum. Checkbox'ları açtım. Öncelikli kart olarak da açılmış oldu. Mobil temassız ödeme ile ilgili bilgilendirme formunu okumak için tıklayın diyor. Bu checkbox'ı işaretledim ve devam diyorum. Tekrar onaylıyorum. Ve şimdi telefonum bana diyor ki varsayılan ödeme uygulaması senin bonus kartındı. Bunu değiştirmek ister misin diyor. Siz eğer daha önceden bir kart tanımlamadıysanız size böyle bir şey çıkmayacaktır. Ben değiştir diyorum. Yine de kontrol etmek amaçlı Vakıfbank uygulamasından çıktım ve tekrar ayarlara geliyorum. Tekrar NFC dedim. NFC'nin içerisinde bu kez temassız ödemeler şeklinde bir bölüm var. Buraya dokundum. Burada benim oluşturmuş olduğum NFC aktif etmiş olduğum banka uygulamaları gözüküyor. Ben Vakıfbank'a, yani dokunduğum zaman Vakıfbank'taki kredi kartımdan bu ödeme yapılsın istediğim için mavi olarak bunu tıklıyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Şimdi artık ödeme yapmak istediğimde Emin olmam gereken şey şu. Telefonumu açacağım. NFC bölümü şurada yukarıdan aşağıya kaydırdığınızda NFC mutlaka açık olacak ve internete de bağlı olursa çok daha hızlı bir şekilde temassız ödeme yapabiliyorsunuz saniyeler içerisinde. Bu şekilde olacak. Umarım faydalı olmuştur temassız ödeme videosu. Lütfen beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Ben bu videoyu için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.